İkinci yarı başlayacak. Mücadelede ilk yarıda dört birlik üstünlük Gökbörü takımından. İkinci yarı başladı Selçuk. Centilmence bıraktı ikinci yarıda. İlk yarıda olduğu gibi topu rakibi Gökbörü takımına. Süleyman. Mehmet. Orada hata. Telafi etti onu. Süleyman. Halil katıldı hata. Süleyman, Ali. Ali. Çağrı. Samet. Batuhan. Mehmet. Ona yapılan hareket faul. Yavuz arkaya doğru. Çağrı'nın kucağına. Selçuk şut. Savunma. Abartı mı diye baktım yan. Gol zannettim. Korner. Selçuk. Mehmet. Kontra şansını kullanamadılar. Şimdi kaybettiler topu. Mehmet içeride. Arkada Hasan. Bu ataktan gol çıkmadı. Süleyman bomboş kalacaktı artık ada. Alabilse topu. Umut. Attı çalımı. Pası şimdi Selçuk. Ali. Mehmet. Mehmet. Halil. Yetişemedi topa. Out. Çağrı. Emin. Olsun gönderdi orta. Mehmet. Çevirdi içeri. Samet. Selçuk. Yavuz iyi çekti. Kaleye bakacak. Önü kapalı. Yavuz şimdi baktı yerden. Çağrı. Hemen eliyle soktu topu oyuna. Kafa savunmada Emin'den. Batuhan. Batuhan şut. Savunma. Samet. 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 Çağrı. Korneri kullanacak Samet. Arkaya doğru. Zor top Halil. Rakibin önüne verdi topu. Şimdi Mehmet. Olsun gönderdi arkada Selçuk.
Sarı kart Mehmet'e. Umut. Batuhan karşıladı. Halil. Yavuz, Halil. Batuhan şut. Ali. Batuhan. Umut. Yavuz. Yavuz. Hasan. Mehmet. Hasan. Mehmet. Şut. Kornere çıktı top. Selçuk kullanacak korneri. Yerden Çağrı. Emin. Bir çalım. Emin. Kaybetti topu şimdi arkada Batuhan aldı. Süleyman boş arkada. Batuhan. Süleyman. Ali. Selçuk kullanacak. Samet. Mehmet. Samet. Emin arkada Selçuk boş karşı karşıya kalacak. Selçuk Çağrı. Çağrı dokundu. Soner. Selçuk. Yavuz. Selçuk. Tek top. Halil. Umut gelişine. Oturma top ayağına. Süleyman. Batuhan terse boş topası. Out. Çağrı. Emin. Selçuk bıraktı. Mehmet. Çağrı dokundu yine. Önce Çağrı sonra direkt. Selçuk baktı kaleye, şut. Yandan dışarıda. Out. Samet. Batuhan. Çıktı iki kişi arasından. Süleyman'a pası. Çizgide Süleyman. Döndü Batuhan'a. Müdahale var mı? Korner. Süleyman kullanacak korneri.
Ali de geldi savunmadan. Süleyman yerden. Umut sektirdi, Halil arkada. Top dışarıda, out. Çağrı. Mehmet. Olsun gönderdi. Emin. Hasan bir rövaşata. Emin kullanacak. Taç atışını. Olsun gönderdi. Kafa Umut'tan. Bu kez taç Gökbörü takımının. Mehmet. Süleyman. Çağrı. Mehmet. Müdahale. Serbest vuruş Anadolu Kartalları'nın. Selçuk geldi topun başına. Tek kişilik baraj. İşaret geldi. Selçuk içeri doğru. Umut. Kafa vuruşu gelmedi orta. Samet. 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 Geçemedi. Selçuk. Oyunda tutamadı taç. Mehmet hemen kullanmak istedi Süleyman'la. Şimdi Emin. Yavuz. Batuhan karşıladı onu. Emin yeniden. Selçuk çevirdi içeri. Samet karşıladı. Mehmet. Geçmedi Süleyman'a. Umut. Halil'den maska. Tüm hatlarıyla rakip yarı alanda Anadolu Kartalları takımı gol istiyor. Gol arıyor. Mehmet kullanacak taç atışını. Halil, Umut sektirdi. Halil arkada. Umut kazandı. Mehmet. Yavuz. Batuhan kazandı. Karşılıklı top kayıpları şimdi karşı karşıya Çağrı. Çağrı. Karşı karşıya Çağrı. Bir şut daha. Samet. Süleyman. Süleyman. Umut. Mehmet.
Süleyman, Halil terse boş. Süleyman çekti Ali. Batuhan. Süleyman. Ayağa paslar. Batuhan kaybetti topu Umut. Bir çalım Umut'tan. Pası çok iyi. Selçuk Çağrı çıktı. Yine müdahale yaptı Çağrı. Emin. Batuhan, Mehmet. Batuhan. Selçuk. Emin. Yavuz. Emin. Mehmet. Mehmet yerde.
Kaç kaç?
Süleyman ve Ali Baykara
Ee, Ali Baykara.
ekranlarımızda.
Biricik sevdiği kız olan. İsmi neydi? Oğlum yok yok hayır hayır. Video kaçıncı dakikada kanka? Ona göre bakalım biz ona.
Dakika on bir.
Aynen. Dakika on bir. Hadi lan. on beş dakika var.
Serbest vuruş Anadolu Kartalları'nın. Selçuk topun başında. İki kişilik baraj. İşaret geldi. Selçuk. Selçuk baraj. Dönen top. Samet uzaklaştırdı. Uzun top Umut'tan. Arkada Selçuk. Kontrol değil.
Hadi Memo, hadi Memo.
Umut. Mehmet. Ali. Ali. Kaptırdı orada Emin. Emin.
Samet. Mehmet. Süleyman. Süleyman. Savunma. Geride Batuhan. Batuhan! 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 Gol! Batuhan attı. Batuhan attı. Umut. Mehmet. Batuhan. Mehmet. Bir çalım. Süleyman. Hasan. Emin düzeltiyorum orada. Yağız karşı karşıya. Yağız Çağrı dokundu. Halil. Halil şut Çağrı. Geçit yok Çağrı'dan. Batuhan. Mehmet. Umut. Selçuk. Selçuk Çağrı çıktı dokundu. Bugün Çağrı çok şey kurtardı. Keşke bizi de kurtarsa. Yine Çağrı. Yine Çağrı, yine Çağrı. Bizi de kurtarsa şu durumlardan. Şut savunma. Umut. Şut. Az farkla dışarıda. Umut. Mehmet. Emin.
Batuhan. Umut. Ali aldı. Şimdi Halil bir çalım. Süleyman. Halil'e iyi pas. Halil yakaladı topu. Direkten geri geldi top. Halil yine çıkartmadı Anadolu Kartallarını. Umut. Mehmet'in yaptığı hareket faul. Batuhan. Batuhan. Halil hareketlendi. Batuhan ona doğru. Arkasında kaldı top taç. Mehmet. Ali. Ters bir kafa. Top ağlarda. Ali. Kendi kalesine attı golü.
Ali öbür kaleye, öbür kaleye. Kendi kalene değil.
Ali Üs. Ali Üskün. Doğrudan kaleye Çağrı. Mehmet. Aman. Samet.
Samet. Hocam.
Olsun. Ali.
Hadi hadi Ali.
Batuhan.
Alacağım Ali.
Yavuz. Mehmet kafayla. Hasan bomboş tersi. Batuhan kapattı, onun önünde kaldı gol. Hasan attı. Çağrı çok kızdı. Savunmasına kızdı Çağrı. Samet kızdı. Batuhan. Batuhan. Halil tutamadı oyunda.
Mehmet. Halil. Selçuk. Selçuk çekti, vurdu. Emin şut. Direkt. Şans Gökbörü'nün yanında. Batuhan. Hasan. Batuhan yerde. Süleyman. Geriye Mehmet. Mehmet. Yavuz. Halil. Süleyman. Süleyman. Ali karşı karşıya çekti. Ali vurdu. Ali attı. Önce kendi kalesine, sonra rakip kaleye attı Ali. Edinson Cavani değil, Muhammed Mustafa Sevinci Ali'den kendi kalesine attığı golden sonra bir de rakip kaleye attı. Halil. Halil iki kişi kapattı onu.
Çık çık, faul yok, devam. Hocam buna da mı faul yok? Gözünü seveyim ya. Abi var mı faul hoca görmemiş.
Oğlum ayağım çok kötü ya. Benim ayağım çok kötü. Yok ay sakatlandım herhalde ya. Dizim dönmedi de bir şey oldu. Hadi lan hadi sol.
Çağrı. Selçuk. Selçuk. Selçuk kapalı önü. Selçuk ona rağmen vurdu. Dışarı gitti.
Ayağım çok kötü ya.
Mehmet. Mehmet bıraktı. Yavuz Ali Baykara. Umut. Korner. Şut Selçuk. Umut. Halil. Halil. Kaleci. Batuhan. Halil. Emin. Emin şut. Savunma. Samet. Samet'e yapılan hareket faul mü? Taçı kullandılar. Emin şimdi çevirdi içeri. Hasan dışarı attı. Hani bir top var. Bir kale bir de Hasan topu dışarı attı. Halil. Halil şut Çağrı. Sonlarına yaklaştık artık mücadelenin. Korneri kullanacak Halil. Kafa Süleyman'dan. Halil. Çağrı. Ali. Batuhan. Süleyman. Batuhan ikiye bir güzel, Batuhan dışarı attı.
Gel gel bak. Yavuz abi oyna. Yakın yakın.
Çağrı. Yavuz. Mehmet.
Serbest vuruşu kullanacak Emin. İşaret geldi. Emin geldi. Emin mükemmel gol. Aslı tavana Emin. Son anlarda artık bu golün santrası olmayacak. Mehmet, Halil Batuhan, Çağrı. Arkada top ağlarda. Top ağlarda. Süleyman, Mehmet, Ali. Artık son saniyeler. Batuhan. Umut. Batuhan dokundu. Umut. Süleyman. Ve son düdük geldi. Gökbörü kazandı.